Rize Emniyet Müdürü orada daha önce bizim bilgisini aldığımız, oraya gelmesi muhtemel olduğunu bildiğimiz provokatörleri gezdiğimiz alandan uzaklaştırmak yerine onlara bizzati bu fırsatı vererek hatta elindeki polis gücünü onları tahkim etmek için kullandı. Buradan o emniyet müdürüne sesleniyorum. Gün ola devran döne. Devletin polisi olacaksınız. Rejimin değil, iktidarın kölesi olmayacaksınız rejimin bekçisi olmayacaksınız. Devletin polisi olacaksınız. Devletin polisi olursanız bu millet size güvenir, canını, malını emanet eder. Böyle olursanız sadece sarayın bekçilerinden bir tanesi olursunuz. Buradan Sayın Rize Emniyet Müdürü'ne sesleniyorum. Nurettin Bey, sen Rize Emniyet Müdürü değil, sarayın oradaki muhtemet bekçisi olmuşsun. Uğurlar olsun sana. Yunola devran döne dedim ya. Allah hamdolsun. Şükürler olsun. Oradaki ikiz dereli ve çeyirli vatandaşlarımız. Meral Akşener Cumhurbaşkanı diye bağıra bağıra inlettiler o sokakları. Bunların bu provokasyonlarını müsaade etmediler. Onlara ne kadar teşekkür etsek azdır.